Sayın Cumhurbaşkanı seçim süreçlerinde son zamanlarda görüyorsunuz, gittiği yerlerde halkı tehdit ediyor. Diyor ki biz yoksak hizmet yok. Biz yoksak doğalgaz yok. Şimdi size çok basit bir şey söyleyeyim. O yoksa doğalgaz kaybediyorsunuz. Ama o varsa doğalgazın faturasını ödeyecek parayı bile bulamıyorsunuz. Bu kadar olur mu? Bütün Türkiye'yi Tayyibistan yapalım. Bütün Türkiye'yi emrine amade yapalım. Yasamayı bitirdiniz. Yürütmeyi bitirdiniz. Yargıyı bitirdiniz. Bütün siyasi yönetim erklerini, güçlerini kendinize bağladınız. Yetmedi. Ne lazım? Bir de belediye. Büyükşehiri alacağım, ili alacağım, ilçeyi alacağım. Tamam babacığım al. Al da ne yapıyorsun karşılığında? Atatürk'ün ilkelerinden biri olan devletçiliği kaldırdılar. Ülkenin, devletin elinde ne varsa özel firmalara peşkeş çektiler. Size de bir hap verdiler, uyuttular. Dediler ki bu çok ilkel bir görüş. Bu yeni dünya düzeninde yer alamaz bir görüş. Siz de ha öyle mi? Tamam o zaman kaldıralım deyip bu devletçiliği rafa kaldırdınız. Şimdi laikliği savunan, cumhuriyetçiliği savunan, milliyetçiliği savunan, Atatürkçülüğü savunan bir kişi devletçilikten niye vazgeçiyor? Nerede kaldı sizin Atatürkçülüğünüz? Çok basit bir şey soruyorum. Nerede sizin Atatürkçülüğünüz? Şimdi Erzincan'da bir madende bir facia yaşandı. Dokuz işçimiz hala bulunamadı değil mi? Göçük altında. Buradan yılda bir milyar doların üzerinde altın madeni çıkarılıyor. Ve bu altını Sayın Cumhurbaşkanı'nın hısımlarıyla Kanadalı bir şirket alıp götürüyor bu ülkeden. Bize de oradan bir gram altın tozu verilmiyor. Halbuki altın bizim diye itiraz etmiyoruz. Devletçilik dediğimiz ne biliyor musunuz? Devletçilik bu madenlere sahip çıkmak. Kendi zenginliğine sahip çıkmak. Bakın Türkiye'de her yıl üç milyar doların üzerinde altın toprağın altından çıkarılıp yurt dışına götürülüyor. Her yıl üç milyar doların üzerinde altınımızı yabancılar işletiyor. Ve Türk milletinin bir lira bu işten çıkarı yok. bir lira. Devlete yüzde dört veriyorlar. Afganistan'da bu oran yüzde yirmi. Beğenmezsiniz Taliban'ı, sizden daha devletçiler. Yazık.
Kendi kendine yeten bir ülkeden altınını, kaynağını, madenini yabancıya peşkeş çeken hükümetlere oy veren bir millete döndürüldük. Ben de size diyorum ki açalım gözlerimizi. Bakalım etrafımıza ve buna dur diyelim. Buna isyanımızı dile getirelim. Bu bizimse bunun gelirini, getirini, getirisini biz paylaşalım diyorum. Ama ne hale düştük? Bir emekli bir ev, bir araba alırken ikramiyesiyle, bugün bir emekli aldığı ikramiyeyle kredi kartı borcunu ödüyor. Bu hale geldik. Fatih Kısaparmak'ın meşhur şarkısı var. Bu adam benim babam, altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla. Şimdi dün o geldi aklıma. Dedim ki Fatih Kısaparmak bugün bu şarkıyı yazsa nasıl yazacak acaba? Bu adam benim babam, altı çocuğun eline bakıyor bir işçi maaşıyla. İş ona döndü. Bir işçinin beş çocuğunu evlendirebildiği Türkiye'den beş çocuğun bir babanın kirasını ödeyemediği Türkiye'ye döndük. Kendi kendine yeten Türkiye'den el avuç açmış, dünyadan tarım ürünü arayan, borçlanarak gıda ürünleri satın almaya çalışan ülkeye döndük. Biz bu hale geldik. Şimdi ne alakası var yerel seçimle diyeceksiniz. Şu alakası var. Bu seçimde eğer kaderinizin değişmesini istiyorsanız yapmanız gereken şu. Sizi yönetenlere, bu ülkede bizden başka bunu yönetemez diye size imaj çizenlere, bizim sizinle işimiz kalmadı demenin seçimidir bu seçim. Eğer bu seçimde de aynı şekilde bu sıkışmış siyasetin sonucu olarak hareket ederseniz kaderimiz hiç değişmeyecek. Bakın bu seçimin önemi bu. Bu seçim iktidar sahiplerine, muhalefetteki iktidar sahiplerine bir güç gösterme seçimidir. Bir tepki koyma seçimidir. Yaptıkları yanlışları yüzlerine vurma seçimidir. Daha bir yıl olmadı bir seçim yaşadık. Şimdi o seçimi berbat etmiş olanlar, bir muhalefeti var. Göz göre göre seçim kaybetti. Bir tarafta muhalefet göz göre göre seçim kaybetti. Bir tarafta iktidar var. Seçimin ertesi haftası doları yüzde elli artırdı. Enflasyonu yalan rakamlarla hala yüzde yetmişin altına düşüremediler. Altılı masa kuruldu. Toplumda acayip bir talep.
Ya işte altılı masaya girin, altılı masaya girin, altılı masaya girin. Tamam. Çıktık dedik ki bizi masaya alın. Bizi masaya almazken türlü türlü fitneler uydurdular, yalanlar söylediler. Kendileri değil. Onların medya aracılığıyla sahaya sürdüğü, sosyal medya aracılığıyla sahaya sürdüğü tırnak içinde tetikçiler. Neymiş? Biz kurumsal bir parti değilmişiz. Bizim teşkilatlanma yapımız oluşmamış. Ya diyorum ya yirmi senelik parti. seksen bir ilde teşkilatı var. Şimdi isim vermeyeceğim. Seçim dönemine geldik. Aradan bir sene geçmedi. O bize teşkilatı yok diyen, kurumsallaşmamış diyen partilerin neredeyse tamamı kapımızı aşındırıyor. Ve bize diyor ki bugüne kadar ya biz her yerde aday çıkaramıyoruz. Gelin seçime beraber girelim. Ya dün biz teşkilatlanamamıştık. Dün bizim kurumsal yapımız yoktu. Siz çok büyük partilerdiniz. Bizi beğenmiyordunuz. Ama iş tek başına seçime girmeye gelince baktık ki hepsinin altı hopluyor. Bakın Türkiye'de siyasetin özeti bu. Ne için sandığa gidin biliyor musunuz? Yarınlarınızı düşündüğünüz için. Günü kurtarmak için sandığa gitmeyin. Çocuklarınızı kurtarmak için sandığa gidin. Bambaşka bir dünya geliyor. İsteseniz de geliyor, istemeseniz de geliyor. Bu bambaşka dünyaya, bu eski kafalı, dünün ideolojik saplantılarıyla birlikte kavga ederek sizleri kandırıp sizden oy almaya çalışan insanlarla o yarına ulaşamazsınız. Eğer o günlere çocuklarınızı hazır etmek istiyorsanız bugünden bu değişime ayak uydurmak zorundasınız. Ben de bir kardeşiniz olarak diyorum ki gelin birlikte hareket edelim. Çocuklarımızı o yarınlara hazırlayalım.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.